Merhabalar, Doktor Hüseyin Cengiz ben. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Videolarıma göstermiş olduğunuz ilgi için çok teşekkür ediyorum. Size direkt şu soruyu sormak istiyorum. Her şeyin normal olduğu söylendiği halde hamile kalamama hayal kırıklığını yaşadınız mı? Muhtemelen bu videodaysanız böyle bir durum yaşamış olabilirsiniz. O testten tese koşturmalar, her, her şey yolunda cümlesi ama siz içinizden biliyorsunuz ki bir şeyler yolunda değil. Bu videoda o görünmeyen ama çok önemli bir sebebi konuşacağız. İstmosel. İstmoselin ne olduğu, ne zaman gerçekten ameliyat gerektirdiği, hangi güncel ve güvenli tedavi seçenekleri olduğu ve size umut verecek gerçek bir hasta hikayesini paylaşacağım. Neden bu konuyu seçtim? Çünkü az önce kongreden geldim. Orada özellikle İngiltere'deki çalışan hocalarımız, meslektaşlarımızın deneyimlerini de dinledim tekrar. Kendimi yeniden bir revize ettim. Yoksa eski videolarım var, onları izleyebilirsiniz. Ama şimdi ben size yine bir kabaca bir özet yapacağım. Bence kafanızda oturacak eksiksiz olarak. Sezaryen ameliyatı sırasında rahime biz bir kesi yapıyoruz. Bu kesi sonrasında iyileşiyor. Yani vücutta her doku iyileşiyor. Ama bazen tam kapanmıyor işte o rahimde yaptığımız kesi. Küçük böyle bir cep yapıyor ya da bir boşluk kalıyor. İşte biz buna sezaryen yarasında bir defekt, sezaryen skar defekti ya da istmosel diyoruz. Biraz daha havalı bir terminoloji. Peki ne kadar yaygın? Açıkçası tam bilmiyoruz ne kadar yaygın ama yüzde yirmi diyen literatürde var. Az önce kongrede yüzde seksen sundular. Yani sezaryen olan kadınların yüzün sekseninde bu istmosel var. Bilimsel veriler, tıp dergileri bunu söylüyor. Yani düşündüğünüzden daha yaygın. Peki bu küçük cep hayatınızı nasıl etkiliyor? Düşünelim. Orada bir cep var. Adet kanaması oluyor. Adet bittiği halde adetten sonra üç dört gün süren kahverengi lekelenmeler. Tüm testleriniz var ama bir türlü hamilelik oluşmuyor. Her şey normal diyorlar. İşte bu şikayetlerin sebebi istmoselin içinde biriken kan aslında. Orada bir iltihabi bir ortam oluşturuyor bu. Bu durum hem sürekli lekelenmelere yol açıyor hem de rahim içindeki ortamı bozarak gebeliği zorlaştırabiliyor. Küçücük bir boşluk koca bir hayalin önünde engel oluyor. Peki bu sorunu nasıl anlıyoruz? İyi haber şu, bir kere ultrasonla e, kolaylıkla tespit edebiliyoruz. Kliniğimizde uyguladığımız yüksek çözünürlüklü ultrason veya gerekirse çok aradaki vakalarda histeroskopi ile istmoseli çok net görüyoruz. Bazen ekranda da hastalara gösteriyorum. Zaten benim videolarda göreceksiniz, paylaşımlarda. İşte bu cep diyebiliyoruz rahatlıkla.
Yani bu sorun gizli kalmıyor, kolayca teşhis edilebiliyor. Önemli olan şüphelenmek. Bu konuda kafa karışıklığı çok yaygın. Hocam istmoselim varmış, hemen ameliyat mı olmam gerekiyor? Cevap çok net. Hayır, her istmosel ameliyat edilmez. Bazı kadınlarda sadece düzenli takip yeterli oluyor. Ama adet sonrası bitmeyen bir kanamanız var, devam ediyor, çok artık bıktırdı sizi. Bir yıldır ko- korunmasız ilişkiye rağmen gebeliğiniz olmuyor veya tekrarlayan düşükleriniz var. Yani aslında ameliyat kararı sizin şikayetlerinize, yaşam planınıza, işte gebelik beklentinize göre değişiyor. Peki tedavi gerekiyorsa ne yapıyoruz? Eğer tedaviye karar verdik, cerrahi yapacak isek iki modern yöntem var minimal invaziv olan. Biri histeroskopi, biri laparoskopi. Ama bunun kararını vermek için dünyadaki konsensus da şu: rezidüel miyometriyal kalınlık. Ne demek bu? Yani orada kötü iyileşen bir doku var diyoruz ya, o doku ne kadar kalmış? Bazısında çok çok kötü iyileşiyor, bazısında e. İşte o rezidüel miyometriyal kalınlık yeterliyse histeroskopla bunu düzeltebiliyorum. Yok değilse o zaman dünyada genel olarak önerilen bugün hala laparoskopik onarım. Daha büyük defektlerde tercih ettiğimiz, yani kapalı cerrahi halk arasındaki tabiriyle hem estetik hem de minimal invazif, fonksiyonel bir onarım sağlıyor. Uluslararası çalışmalarda da, saygın dergilerde de gösterildiği gibi bu yöntemlerin hem şikayetleri azalttığı hem de gebelik şansını artırdığı kanıtlanmış durumda. Örneğin benim bir hastam vardı. üç yıldır anne olmayı bekliyorlar. Geliyorlar, gidiyorlar. Tüm testler normal, defalarca denenmiş ama sonuç yok. Sonunda bize geldiğinde istmoseli tespit ettik. Laparoskopik onarımını gerçekleştik ve gerçekten altı ay sonra mucize gibi hamile kaldı. Yani bazen düşünebiliyor musunuz? Yani küçücük bir boşluğu kapatmak yıllardır beklenen bir hayali gerçeğe dönüştürüyor. Yani istmosel tedavisinde gücü burada aslında. Özetle yanlış mesaj gitmesin. Her istmosel ameliyat gerektirmez. Ancak kanamalarımız bitmiyorsa, gebelik olmuyorsa, düşükler yaşıyorsanız modern yöntemlerle bu işi çözmek mümkün. Benim için önemli şey aslında hastalarımla kurduğum güven ilişkisi. Yani bu nedenle kanalımda aslında bu tıp bilgilerini en anlaşılır şekilde anlatmaya devam ediyorum. Hala okuyorum, araştırıyorum ve e, Türkiye'de en çok izlenen kadın doğum uzmanıyım bu anlamda. Eğer bu konuyla ilgili diğer videolarımı da izlemek isterseniz merak ettiklerinizi detaylı bakabilirsiniz ameliyat videolarına. Ayrıca kliniğimizde en güncel bilgilere, günlük paylaşımlara anında ulaşmak için yine beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Ben Profesör Doktor Hüseyin Cengiz. Sağlıkla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.